Herkese merhaba. Bugün Excel'de düşeyara fonksiyonu üzerine basit ve bilgilendirici bir anlatım gerçekleştireceğim. Ve bol bol örnek çözerek pekişmesini sağlayacağım. Burada Makora adlı web sitesi vasıtasıyla oluşturduğum bir veri seti örneği var. İşte product, product name'den, yani ürün isminden e, ürün fiyatı, ürün miktarı, ihracat eden ülke, ithalat eden ülke ve total price, yani toplam fiyat gibi bir veri seti var. Bu dediğim gibi bu veri setini Mokara adlı bir web sitesinin random şekilde oluşturduğu veriler bunlar. Ben biraz üzerinde oynamalar yaptım sadece. İşte şu total price'ı kendim oluşturdum. Product Price'a T L ibaresi falan koydum. Bunun dışında başka ekstra bir şey yok bu. Ha, bir de I D kısmını kendim ekledim. Düşeyarayı anlatırken I D'yi referans alarak anlatacağımız için. Şimdi hızlıdan düşeyarayı anlatmaya başlayayım. İlk olarak düşeyara fonksiyonu neydi? Onu bir ondan birazcık bahsedeyim. Düşeyara fonksiyonu e, iki tabloyu karşılaştırarak almak istediğimiz verinin bulunduğu tablodan veriyi getirme işlemi gerçekleştirmesi. Düşeyara için iki tabloya ihtiyacımız var. Birincisi verimizi yerleştirmek istediğimiz tablo. İkincisi anlık istediğimiz verinin bulunduğu tablo. Bu iki tablo arasında ayrıca benzer bir yapı olması gerekiyor. Genellikle eşleştirdiğimiz yapılar unique, eş, eşsiz, yani burada bahsettiğim I D mantığında çalışması gerekiyor bu eşleştireceğimiz yapı. Şimdi zaten kısa hızlıca şöyle bahsedeyim. Bir, bir kısma şöyle gelin. Öncelikle şuradan mesela hızlıca şöyle on beşe kadar kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Tamamdır. Şimdi I D'miz burada da var. Bu farklı bir tablo olarak düşünelim burayı. Şimdi burada I D var, burada da I D var. Bunları birbiriyle eşleştireceğiz. Ve e, bu tablodaki farklı bir alanı bu tarafa çekmek istiyoruz. Bunun için ilk olarak product name kısmını çekelim. Bunun için başlığı kopyalamamız yeterli. Buraya gelip başlığı, başlığı kopyaladık. Ardından bunu on beşe kadar doldurmak istiyoruz. Bu tablodan çekip bu tabloyu doldurmak istiyoruz. Hemen buraya gelin. Normalde e, Türkçe kullanıyorsanız burada da düşeyara yazmanız lazım. Şu şekilde. Ancak ben İngilizce kullandığım için buraya Vlookup yaz, yazmamız gerekiyor. Bu şekilde zaten yazdığımız zaman çıkıyor tek. Şimdi bizden neler istiyor? Diyor ki lookup value, table array, col index num, bir de range lookup diyor. Şimdi lookup, e, lookup value bizim istediğimiz tablodaki, yani veriyi çekmek istediğimiz tablodaki unique eşsiz kısım. Yani bu kısım I D kısmı. Buraya bunun ilk kısmını yazacağız. Yani I iki yazacağız.
Ondan sonra noktalı virgülümüzü koyduk. Yani ilk kısım neydi? Lookup value baktığımız, yani bu unique yerin aradığımız product name'in bulunduğu unique kısım. Bunu alacak. Aynı şekilde gidip ana tablodaki yere de bakacak. Aynısı varsa, eşleşiyorsa o zaman bunu buradan getirmem. Şimdi ikinci kısım table array kısmı. Bu kısımda verimizi çektiğimiz tablo ve bu tablonun alanı içinde şöyle bir yer. Hem I D sütun, sütununu içerecek, içerecek hem de product name buradaki gibi. Bu ikisinin içerisine alacağız. Bunları hepsini istiyoruz diyeceğiz. Bunun için mesela şu şekilde kurulabilir. A deriz. A birden başla, I D'yi göster. Ondan sonra totalde ben burada yüz tane veri var. İstersek hiç yüz veriyi bilmemize gerek kalmadan şu şekilde A, B yaparak direkt hepsini seçebiliriz. E, sayıyı biliyorsak sayıyı da yazabiliriz. Mesela sayıyı bildiğim için A bir B yüz bire kadar. Bu şekilde buradan ara, yani bu kısmı bunu ara dedim. Burada bu I D'yi referans al, buradaki I ikideki I D referans al, o ana tablomuzda I D varsa onunla eşleştir. Ondan sonra da bu tabloda bunları ara. Yani A birden B yüz bire kadar ara. Ondan sonra bu kısımda col index num'da hangi sütunu istiyorsun diyor sana. Yani birinci sütun mu, ikinci sütun mu, hangi sütunu istiyorsan onu belirt. Ona göre biz o, buraya onu getireceğiz diyor. Ben ikinci sütunu istediğimi, product name istediğimi belirtiyorum. iki yazdım. Ondan sonra noktalı virgül tekrar yapıp bu sefer de tam eşleşme ve e, range lookup'ta şey tam eşleşme mi yoksa e, tam eşleşme olmasın mı? Tam eşleşmeden kasıt şu. True dersek e, sayısal veri olduğunu düşünelim elimizde. Örnek olarak yüz yirmi. Ama tabloda yüz yirmi yok. yüz, yüz elli, iki yüz vesaire var. Bu true yaptığımız zaman bu tam eşleşme şey oluyor. yüz yirmiyi alıp bunlara göre ayarlıyor. Gidiyor bunun yaklaşık değerini veriyor yüz yirmiye. Bu şekilde onu şeye, tabloya eşleştirmeye çalışıyor. Ama biz yaklaşık değer aram-, aramak istemiyoruz. O yüzden false diyeceğiz. Buraya da false dedikten sonra çalıştırdığımız zaman görüldüğü üzere ürün buraya geldi. Çalıştırdığımızda böyle product name'i elde ettik. Şimdi bunu hemen product price için de yapalım. Buraya şimdi şunu yapacağız. Yine tekrar buraya geldik. İşte yine açtık. Tekrar aynı mantığı yapıyoruz. Gidiyoruz, eşleştirmek istediğimiz unique kısmı seçiyoruz. Yani I iki. Noktalı virgülü koyduk. Ondan sonra eşleştirmek istediğimiz tablodaki, ana tablodaki eşleştirmek istediğimiz alanların hepsi. Tekrar bunu bu sefer şu şekilde yapalım. Yine A deyip A'dan C'ye kadar bak hepsini alsın yani. Aşağı yine bakarsak sadece belirli alanları değil, bu şekilde yaptığımız zaman bütün boş, boş alanlara da bakar ama bir sıkıntı çıkarmaz sonuç olarak. O yüzden bu şekilde de yapabiliriz. Şu şekilde tekrar göstereyim. A bir yapıp C yüz bire kadar hepsini seçtim. Bu sefer de görüldüğü üzere yüze kadar seçti. Ama dediğim gibi ilk, ilk şeklini kuralım biz. Böyle. Bu sefer böyle yapalım. Sonra ne yapıyorduk? Bunu seçtik. Hangi alanda seçeceğimizi belirttik. Table array'imizi bu ana tablomuzda bu alanlar arasında içinde ara beni. Hepsini seçebiliriz. Tablonu fark etmez ama bu şekilde yapmak daha doğru. Unique eşsiz alanımızı belirtiyoruz. Ondan sonra tabloda bu unique eşsizliğin de içerisinde bulunduğu şu, yani I D'nin kesin içerisinde bulunması lazım. Çünkü biz ilk başta yazdığımız I iki bu gidip buradakiyle eşleşiyor. Eşleşmesi lazım. Bulamazsa döndürmez. Hatta onun bir denemesini yapalım. Buraya A C değildir B C diyelim. Sonra buradan diyelim ki işte iki diyelim. Yani şu kısmı burayı almadığımız için burayı saymıyorum. bir, iki dedim. İkinci kısmı alsın. Bir de false diyorum. Bakalım ne döndürecek. Gördüğünüz gibi N I döndürdü. Yani boş döndürdü. Çünkü I D'yi, I D'yi yazmadım. Yani I D'yi almadık. Sadece B ile C'yi aldık. Bundan dolayı da şey eşleştiremedi yapıları. Eşleştiremediği için boş veri döndü. Bunu şimdi eğer tekrar A yaparsak bütün hepsini seçmiş olacak. I D de unique'leri de bir alacak. Tekrar başladığım zaman bu sefer e, ama şunu değiştirmek lazım. Şunu üç yapacağım. Bunu da aldığımız için bir, iki, üç oldu. Buraya üçüncü indeksteki verinin hepsini istiyorum diyoruz. Tekrar bastığım zaman bu sefer de product price geldi. Tekrar aşağı doğru çektiğim zaman product price'ı da görüyoruz. Şimdi product amount'u yine alalım. Bu sefer de şu şekilde alalım. Product amount'u da şöyle alalım. Buraya sheet iki diyoruz. Farklı bir sayfadan veri çekmek istediğimizde nasıl yapacağız? Buraya ana sayfadaki unique eşsiz kısmımızı almamız gerekiyor. Yani burada sayfa ikide bu var. Şimdi ben buraya gelip mesela sayfa birden product amount'u alıp bunun değerini almak istiyorum. Tamamdır, geldi. Buraya şimdi tekrardan şunu yapıyoruz. Evet. Şimdi ne yapıyorduk ilk başta? Her zamanki gibi ilk değerimiz e, lookup ve value. Şuna bak. Burada bizim unique eşsiz kısmımız, buna bak. Diğer tablodaki unique eşsiz kısımla eşleştir. Bunu biliyoruz. O yüzden A ikiyi seçtik. Ondan sonra noktalı virgülü koyduk. Seçeceğimiz tablo kısmı burası önemli. Bu noktada istersek direkt e, sheet bir yazıp buraya diğer tablo e, sayfada olduğunu belirtebiliriz. Sheet bir ünlem yazarak. İstersek de direkt sayfaya bastığım zaman otomatik olarak zaten kendi ekliyor. Sheet bir. Tamam, buraya girdik. Artık buranın içerisindeyiz. Şimdi tekrardan buraya gelip ne istiyorduk biz?
Biz e, product amount istiyorduk. O yüzden product amount istediğimiz için ya şöyle seçerek yapabiliriz ya da belirttiğim gibi tekrardan A'dan başla D'ye kadar al dedik. Bu sayfanın içerisine girdik. Sheet birin içerisine girdik. İçerisinde A'dan başla D'ye kadar bütün değerleri al dedik. Neden D'ye kadar dedik? Çünkü biz, biz product amount istiyoruz. Yani miktarı istiyoruz. Bunun için D'ye kadar almamız gerekiyor. E, aksi takdirde içerisinde onu bulamayacak. Bundan sonra da artık bir, iki, üç, dört. Dördüncü kısmı istediğimizi belirtiyoruz. Sonra da tam eşleştirmeyi istemediğimizi belirtip parantezi kapatıyoruz. Şimdi çalıştırdığım zaman gördüğünüz üzere product amount kısmı geldi. Tekrar aşağı çektiğim zaman bütün değerler gelecek. Bu şekilde başka sayfaya da veri çekebiliyoruz. Çekebilme işleminin tek şartı sayfanın ismini yazıp ondan sonra bu sayfaya girdikten sonra istediğimiz alanı belirtmemiz. Buradan A'dan D'ye kadar hepsine bak. Ondan sonra eşleştir bunları tabii ki de. Sonra da bana product amount'ları getir. Bu şekilde yapıyoruz. Bunun farklı yapımı olarak şunu da gösterebilirim. Şu mesela bu sefer de export country seçelim. Yani ithalat ülkesi, ithal edilen ülke. Buraya tekrar geliyorum. Tekrardan hemen lookup value nereye bakacak? Unique olarak eşleşmesini istediğimiz kısım burası. A ikiye al. Sonra noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Ardından tekrar sheet bire basıyorum. Ama bu noktadan sonra şunu yapacağız. Direkt hepsini seç demiyoruz. Dolar işareti koyarak verimizi yerine sabitliyoruz. Böylelikle veride hiç oynama olmadan daha iyi bir çözüm aslında. Diğer yaptığımız çözümde herhangi bir sıkıntı çıkarsa bunu yaparak çıkmaması, çıkmasını engelleyebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Buraya A birden başla. Tabii A dolar, sonra tekrar dolar işareti bir koyuyoruz. Sonra iki nokta nereye kadar da biz E'ye kadar istiyorduk. Bu sefer de E tekrar dolar işareti koyup her bir alanın yani A dolar işareti, sonra B bir dolar işareti, sonra tekrar ikisinin arasında dolar işareti yüz bir deyip bunu kapatıyoruz. Bu şekilde her bir, her bir değeri yerine sabitledik. Böylelikle verinin daha düzgün şekilde çıkmasını sağlayacağız. Dedikten sonra hangi alanı istiyorduk? bir, iki, üç, dört, beş, beşinci alanı istiyorduk. Onu belirtiyoruz. Ardından false diyerek de basıyoruz. Görüldüğü üzere export country geldi. Tekrar çektiğimiz zaman verinin nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Ne yapıyor burada? Sadece indeks oynatıyor. Böylelikle indekse göre hmm, alandaki veriyi getiriyor. Yani ne yapıyor mesela bu ikinci indeks A üçe bakıyor. A üçe bakıyor, gidiyor China'yı bulup getiriyor. I D'ye bakıyor yani. I D'de ne var? iki var. Tamam, o zaman onun karşısındaki yapıyı da bu şekilde getiriyor.
Ee, aslında temel olarak düşeyara bu şekilde. Tekrardan özetmek geçmek gerekirse hemen hızlıdan bu sefer de e, ithalatçı ülkeyi kısmını alalım. Buraya tekrar başlığını kopyalıyoruz. Sadece başlık kopyalamak yeterli. Ondan sonra ondan sonra aşağısına gidip düşeyara fonksiyonunun ismini yazıyoruz. Türkçe olarak düşeyara, İngilizce olarak Vlookup. Sonrasında yapmamız gereken şey lookup value. Nereye bakacaktı? I D'mizde. Yani bu ana iki, iki tabloda da eşit olan I D kısmına bakacak. İstersek aslında bunu buraya da yapabiliriz. Bunu, bunu da baz alarak yapabiliriz ama daha iyi çözüm için, yani daha e, temiz bir şey için I D olması her zaman daha iyi. Zaten her, genellikle her veri setinde I D olur. I D baz alınır. Noktalı virgül. Sonra diyor ki table array diyor, artık seç diyor. Yani hem I D de içerisinde bulunsun hem de belirttiğin şey de, yani nereye istiyorsan orası da bulunsun diyor. Tamam, onun için de hemen şöyle neydi? A birden başlasın. E, F F yüz bire kadar. Sonra noktalı virgülünü koyuyoruz. Kaçıncı veri istiyorsun diyor. Onu da tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, altıncı olduğunu belirtiyoruz. Burada altıncı boş alana gelmesini istiyorum diyoruz. Sonra da tam eşleşme olsun diyoruz. Bunun için false yapıyoruz. Tıklayıp, pardon, şurayı tıklayıp ondan sonra veriyi buraya getirebiliyoruz. Gördüğünüz üzere United States şeklinde hepsini buraya aşağı çektiğimiz zaman veri bu şekilde ekranımıza geliyor. Aslında düşeyara fonksiyonu bu kadar basit arkadaşlar ama çok kullanışlı bir fonksiyon. Veriler arasında istediğimiz veriyi bir noktadan bir noktaya çekmek için bayağı işlevsel bir yapıya sahip. Bu yüzden üzerine düşmek gerekiyor aslında. Bol bol pratik yaptıkça e, çöze, çözümlemesi daha kolay oluyor. Ekstra gösterebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Sadece bu verileri farklı bir yerde kullanmak istediğimiz zaman şu kopyalama işleminde kod kısmını almadan sadece şöyle, mesela burayı aldık. Ben burayı alıp şöyle C yaptım. Şöyle burayı yapıştırdım. Görüldüğü üzere mesela hepsi N I geldi. Boş geldi. Bunun sebebi e, bunların hepsi aslında yerinde çalışıyor. Bunlar değiştiği zaman, e, yer değiştiği zaman bu veriler de değişmiş oluyor. Bunun için ya bahsettiğim, ilk başta bahsettiğim dolar işaretini koyacağız ya da kopyalama işlemi yaparken buraya diyeceğiz ki sadece neydi? Değerleri getirsin bana. Yani tekrar kopyalıyorum. Bunu kopyalayıp buraya geçirdiğim zaman buradan sadece value kısmını getir dedim. Gördüğünüz üzere verileri getirdi. Herhangi bir formül yok burada. Buradaki formüller yok. Ya da bahsettiğim gibi tekrar başına dolar işareti koyarak veriyi çekmek gerekiyor. Yani bunların arasında şöyle düşün, şöyle göstereyim. Ee, nasıl yapacağız? Şunları tek silelim.
Buraya mesela şunu yapalım. Başına dolar işareti. Yine şöyle dolar işareti. Buraya da buraya da getirdik. Tamamdır, yaptım. Bunu şimdi hepsi için gerçekleştirelim. Evet, hepsi dolar işareti gerçek. Şimdi mesela bunu kopyalamaya çalıştığım zaman şuradan baz aldığımız I D yapıp referansını da başına dolar işareti koyduktan sonra bunu e, istediğimiz yere rahatça kopyalayabiliriz. Kodlarla birlikte gelebilir. Her türlü zaten çünkü veri içerisinde bulunuyor. Bu şekilde de şeyini engelleyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese kolay gelsin. Sıkıntı